Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuz hepimize e, ücretsiz melek star hediyesi veriyor arkadaşlar. Şu şekilde melekler etkinliğimiz bulunuyor. altı gün daha sürecek bir etkinlik arkadaşlar ve bunda biraz daha hızlı ilerleyebilmemiz için bize oyunumuz ücretsiz melek star hediyeleri verdi arkadaşlar. E, normaldeki bir etkinliğimiz var. Bugün ben buradan bir saat, bir buçuk saat sonra bitecek. sekiz tane melek star hediyesi alacağım. sekiz tane de gün, altı tane de günlük veriyor arkadaşlar. Toplamda on dört tane ücretsiz almış olacağım. Dükkana girdiğiniz zaman da iki tane ücretsiz veriyor arkadaşlar. Melek star hediyesi gördüğünüz üzere. Ben bir günde toplamda on altı tane ücretsiz melek star hediyesi açabileceğim arkadaşlar. Ve gerçekten bayağı bir yükselişim olacak. elliden altmış dörde kadar çıkacak benim buradaki sayım arkadaşlar. Şöyle dükkana giriyoruz. dört gün yirmi üç saatlik bir süresi daha var Melek Star hediyesinin. Bunu hala daha almadıysanız arkadaşlar sizler de bunu alarak etkinliği daha az ilerlemesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bakalım o zaman Melek Star hediyemizde ne verecek? Bir tane kostüm verebilir. Uzun süredir kostüm çıkaramıyoruz arkadaşlar. Edgar olmasa da son bir başka kostümümüz vardı. Onu da vermedi arkadaşlar maalesef. Şöyle gördüğünüz üzere elli ikiye geldik ve son iki tane kostümümüz kaldı. Kutsanmış Buster ve Kara Melek Edgar haricindeki bütün kostümleri çıkardık. Kutsanmış Buster çıksın istemiyorum. Çünkü yüz tane açtığımız zaman ücretsiz verecek arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Ee, onun yerine Kara Melek Edgar kostümünü verebilir. Kutsanmış Buster'da biz alırız zaten ve kostümleri fulllemiş oluruz arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarda da söyledim, canlı yayınlarda da söyledim. Tekrardan söylüyorum. Buradaki kostümleri olabildiğince bitirmeye çalışın. Çünkü eğer kostümlerin hepsini bitirirseniz önümüzdeki ay Ağustos ayının başında başlayacak arkadaşlar Şeytanlar sezonu. Ve eğer bütün melekler kostümlerini çıkartırsanız Şeytanlar sezonundaki bütün kostümler de ücretsiz bir şekilde verilecek sizlere. E, Mortis, Şeytan Mortis kostümü de dahil arkadaşlar bu kısma. Şu şekilde buradaki e, bütün ödüllerimizin hepsini de sizlerle birlikte açacağız. Etkinliğimiz bittiği zaman ve toplamda sekiz maç yapıp altı tane daha star hediyesi aldığımız zaman yaklaşık bir on altı tane star hediyesi açmış olacağız arkadaşlar ana hesabımızda. Evet arkadaşlar, saat on iki oldu. İlk önce bir günlük serimizdeki ödülümüzü açalım arkadaşlar. Ve sonrasında da yarışmamız bitti gördüğünüz üzere. Bu yarışmada on sekizinci olmuşuz. Toplam yedi maç kazanmışız ve sekiz tane de Melek Star hediyesi alıyoruz. Şöyle al diyoruz. İnşallah içinden e, bir tane kostüm çıkar arkadaşlar. Edgar'ı istiyorum. Edgar kostümünü. Normalde Edgar'dan nefret ederim. Bilenleriniz vardır. Ama kostüm olarak gerçekten güzel ve bir sonraki sezon Şeytanlar sezonunda da diğer kostümler almam, alabilmem için işime yarayacak. Buster değil de bence bir Edgar kostümü gelebilir veya ikisini birden gele-, verebilirsin. Ama önce e, Edgar kostümünü verirse gerçekten çok güzel olur. Zor zor açılmaya başladı ama e, ödüller vermiyor. Dört defadır zor açılıyor. Ama hiçbir şey vermiyor. Bir tane kostüm ya. Bir tane ya. Son. Son star dediğimiz arkadaşlar. Çıktı çıktı çıkmadı vermeyecek. Vermedi.
E, hepsi bu kadardı. Bitirmiş olduk. Son altmış tane e, Melek Star hediyesi açmış olduk arkadaşlar. Evet, şöyle bir maç kazandım arkadaşlar. İki tane daha Melek Star hediyemizi aldık. Gene boş çıktı. Hiçbir şey vermedi. Evet. En azından altın vesaire veriyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir maç daha kazandım arkadaşlar. Bir iki star hediyesi daha aldık. Ama öyle yaparsan olmuyor. Gene hiçbir şey vermedi. Ee, on altı tane star hediyesinin on dördünü açtık ve hiçbir şey vermedi. Gerçekten çok güzel. Son iki tane daha açacağız arkadaşlar ana hesabımızda. Evet arkadaşlar, bir iki star hediyesi daha aldık. İnşallah bir tane kostüm çıkaracağız bunlardan. Gene bir zor açıldı ama oyuncu simgesi verdi ve e, gene sonuncudan da çöp çıktı. Hiçbir şey vermedi maalesef arkadaşlar. Toplam altmış altı tane melek star hediyesi açmışız. beş gün yirmi üç saatimiz kaldı arkadaşlar. Muhtemelen yüz yaparız ve e, buradan kutsanmış Buster kostümünü alırız. Kara Melek Edgar'ı çıkaramazsak yapacak bir şey yok. Diğer sezon e, şeytan sezonlarında bütün kostümleri tek tek onlara çıkarmamız gerekecek arkadaşlar. Ama bu son kalan otuz dört tane Melek Star hediyesinden bir tanesinden bence Kara Melek Edgar geleceğine inanıyorum ben. O bir taneden de gelirse zaten bütün kostümleri diğer şeytanlar sezonunda da almış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde ikinci hesabı babamın hesabına geçtik. Bu hesapta da bayağı bir oynanmış arkadaşlar. Toplam on tane Melek Star hediyesi alıyoruz. Şöyle al dedik. İlk başta bir Ender Star hediyemizle başladık ve şimdi de on tane Melek Star hediyemizi açıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bu hesapta da iki tane ücretsiz Melek Star hediyemiz var sanırsam. üç tane, dördüncü, bir tane kostüm bu hesaba istiyorum. Çünkü hesap düşük seviyeli bir hesap arkadaşlar. Bizim hesabımız gibi yetmiş sekiz bin kupa değil. Ama hiçbir şey vermiyor bu hesaba da. Niye? Kostüm ver. Bir kostüm geliyor. Evet, çok güzel. Bakalım ne kostümü geliyor. Güzel bir kostüm verir inşallah bize. Oo, Edgar geldi. Aa, ana hesaba çıkmayan kostüm e, yan hesaba çıktı gerçekten.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir
Şaka gibi gecenin hükümdarı Edgar kostümünü çıkardık. Yani ana hesaba çıkaramadığımız kostümü e, yan hesaba çıkarmış olduk. Cidden e, otuz dokuz tane açılmış bu hesapta ve bu hesapta sadece bir tane kostüm çıkarılmış. Kara Melek Edgar değil de onun bir diğer renk varyasyonunu çıkarmış olduk arkadaşlar. Şu şekilde e, gecenin hükümdarı Edgar kostümü bence gayet güzel bir kostüm. Zaten renk varyasyonu bir kostüm arkadaşlar. Ama e, ana hesabımıza çıksa bu kostüm daha güzel olabilirdi. Gecenin hükümdarı kostüm, Edgar kostümünü şu şekilde seçelim. Dükkanımıza girelim ve iki tane ücretsiz Melek Star dediğimiz burada da var arkadaşlar. Bunları da bir açalım.
Ee, bir karakter kostüm de buradan çıkarmaya çalışalım. Edgar'ı çıkartıp geleceğini düşünmüyorum. Evet, gelmedi de. Zaten beş yüz altın verdi ama çok güzel. yirmi üç bin altını olan bir hesap arkadaşlar bu hesapta. Ee, Edgar kostümünü çıkardık arkadaşlar. Bu Edgar kostümünü denemek istiyorum. Sizlerle birlikte deneme mağarasında. Bence çok güzel bir kostüm. Şöyle görünüşüne de bakacak olursak arkadaşlar mükemmel bir kostüm. Ama tabii ki Edgar'ı e, sevmiyoruz. Sadece çıksa mükemmel olabilir diyebileceğim kostümlerden. Çünkü e, şeytanlar kostümlerinin de hepsini çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde deneme mağarasında o zaman bu Edgar kostümünü deneyelim sizlerle. Evet, deneme mağaramıza girdik arkadaşlar. Şöyle bir atış efektlerine bir bakalım. Yavaştan yok etme animasyonu vesaire gerçekten mükemmel. Zıplama efekti. Zaten hiper şarj kostümlerinden bir tanesi. Sayılı hiper şarj kostümlerinden biri oldu bu da bu hesabımızda. Bu hesapta bu arada aksesuarda yıldız gücü de yanlış maşallah. Ee, onlara bir değişelim olmazsa. Şöyle hiperi tekrardan bir bastık. Yok etme animasyonu, atış efektleri, zıplama efekti, her şeyi mükemmel kostümlerden bir tanesi. Şöyle zıplama efektini bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Yok etme animasyonunda gördüğünüz üzere bir de rozetimiz vardı. O rozete de bakalım. Çok güzel bir kostüm. Ee, ilk geldiği Şeytanlar ve Melekler sezonu ilk geldiğinde çıkaramamıştık ana hesabımıza. O yüzden bir tık üzülmüştük. Ama şu anda yan hesabımıza çıktı. Ana hesaba çıkaramasak bile. Ana hesaba da çıkaracağıma inanıyorum ama e, ona bu etkinlik bitmeden çıkaracağım. Aynı şekilde eğer bütün kostümleri maxlayıp Şeytanlar sezonundaki kostümlerin hepsini de almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü o zaman e, o sezonunda kostümleri ayrı bir güzel. Mortis kostümü olsun, Bull kostümü olsun, bütün kostümleri mükemmel arkadaşlar bu ayki kostümlerimizin. Bu hesapta sadece dükkandaki ödüllerimiz var arkadaşlar. Bir de burada bir melek stardimiz varmış. Bunu da bir açalım o zaman. Sizlerle birlikte. Evet. iki yüz altın çıkardık. Yeni bölümümüz açıldı bunun. Ee, yeni beceri bölmesi açıldı. Evet. İki tane ücretsiz melek stardimizi de açalım şu şekilde o zaman. Bir kostüm de buraya verebilirdi bence. Şöyle bir Edgar kostümü falan da. Bu hesapta hiçbir kostüm çıkaramamışız arkadaşlar. Sadece Buster kostümü yokmuş. Gördüğünüz üzere toplam üç tane açılmış bu hesapta da. Evet, ana hesabıma tekrardan girdim arkadaşlar. Çok az bir star diyemiz kaldı. Buster'ı almamız için otuz dört tane star diyesi daha açarsak Buster'ı da alacağız. Tabii ki bu otuz dört tane daha star diyesini açarken içinden Buster, kutsamış Buster kostümünü çıkarmamamız gerekiyor. Kara Melek Edgar kostümünü çıkaralım. Diğer otuz dört taneyi de e, sonunda da Buster kostümünü öyle alalım arkadaşlar. Ki eğer Buster kostümü çıkarsa o otuz dört tane star diyesinden hem ücretsiz bir kostüm alamıyoruz. Onun yerine işte mücevher, altın e, ne verirlerse hem de arkadaşlar Edgar çıkarma şansımız daha da düşmüş oluyor arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu türdeki videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.